Bir millet düşünün. 1000 yılı aşkın süredir var olduğu topraklarda güçlü devletler kursun. Hatta imparatorluklara yön vererek tarihin seyrini değiştirsin. Ancak bugün ana dilinde eğitim almaktan mahrum bırakılsın.
آند ایچیریک، آند ایچیریک، آند ایچیریک بیز بابالاردان میراث قالمیش اولو تورپاغا، پارلایاجاق اوزو نورلو خوش بیر صاباحا.
Kimliği ve tarihi yok edilmeye ve yok sayılmaya çalışılsın. Burası çok da uzakta bir yer değil. Yanı başımızda dili bir, kültürü bir, tarihi bir, kadim Türk yurdu Güney Azerbaycan'ın kardeşlerinden ayrı düşmüş, hatta düşürülmüş Güney Azerbaycan Türklerinin hikayesi. Peki nasıl oldu da 1000 yıldır bu topraklarda egemen olmuş Güney Azerbaycan Türkleri bugün haklarından mahrum bırakıldı? Baskılara, asimilasyona maruz kaldı ve kalmaya devam ediyor. Gelin tüm soruların cevabını öğrenmek için birlikte tarihsel bir yolculuğa çıkalım. Öncelikle Azerbaycan bölgesinin tanımına açıklık getirmek gerek. Tarih boyunca geniş bir coğrafyayı ifade eden bu bölge, günümüz İran'ının kuzeybatısını, Güney Kafkasya'yı, Dağıstan'ın Derbent bölgesini, Gürcistan'ın doğusunu ve İran'ın kuzeydoğusunu kapsıyordu.